İstanbul Esenler'de domuz bağı yöntemiyle cinayet. İstanbul'un Esenler ilçesindeki bir binada çıkan yangına itfaiye ekipleri müdahale ederken, dairede bir kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Polis ekipleri, cansız bedeni bulunan kişinin domuz bağı yöntemiyle öldürüldüğünü tespit etti. İstanbul Esenler'de yangın ihbarı üzerine itfaiye ekiplerinin gittiği dairede Pakistan uyruklu bir kişi ölü bulundu. Alınan bilgiye göre, Kemer Mahallesi dokuz yüz üçüncü sokakta bulunan beş katlı apartmanın giriş katındaki daireden dumanlar çıktığı ihbarı üzerine itfaiye ekipleri olay yerine geldi. Adrese gelen olay yeri inceleme ekipleri evde inceleme yaptı. Yangının öldürülen adama ait evrakların elektrikli ısıtıcının üzerine atılmasıyla meydana geldiği ileri sürüldü. Olay yerine gelen ekiplerce yapılan incelemede Pakistan uyruklu olduğu belirlenen kırk iki yaşındaki Muhammed Tahir Khan isimli kişinin domuz bağı yöntemiyle bağlandığı ve hayatını kaybettiği tespit edildi.